Merhaba arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, farkındalıkla ilgili konuşmuştuk daha önceki bölümlerde. Farkındalığın ne olduğunu, nasıl gerçekleştiğini anlatmaya çalışmıştım. Burada farkındalık uygulamalarına geçiyoruz. Dediğim gibi bu olay tamamen uygulamalarla, gündelik aktivitelerle pekiştirip enerji toplamamızı gerektiren bir durumdu. Bir yandan enerji toplayacağız, bir yandan da izleme uygulamalarına artık yavaştan başlıyoruz. Bunu gündelik uygulamalar olarak da detaylı olarak daha anlatacağım. Gün içinde bunları nasıl uyarlayabiliriz? Hayatımıza nasıl entegre edebiliriz? Bunlara değineceğiz. Şimdi farkındalık uygulamaları da ki izleme uygulamaları da diyebiliriz. Farkındalık her şeyi olduğu gibi kabul etmekte. Ee, üç çeşit izleme var burada. Birincisi kendini izlemek, ikincisi düşünceleri izlemek, üçüncüsü de duyguları izlemek. Şimdi neden bu şekilde olduğunu önce anlatayım. Biz aslında anda kalıp sadece kendimizi izliyoruz ilk başta ama buradaki amacımız şuydu. İzlemediğimiz her şey büyüyerek, katlanarak devam ediyor ve daha da güçleniyor. Burada ilk başta aslında her şey nefesle başlıyor. İşte bu yüzden Doğu felsefesinde meditasyon uygulamaları var, nefes uygulamaları var. Aslında ilk izlememiz gereken şey nefes. Çünkü her şey aldığımız nefesle başlıyor. En alttan başlarsak, nefesi izlemeyi kaçırdığımızda nefes, nefesimiz hareketlerimize dönüşüyor. Hareketlerimizi izlemeyi kaçırdığımızda hareketlerimiz düşüncelerimize dönüşüyor. Düşüncelerimizi izlemeyi kaçırdığımızda düşünceler duygulara dönüşüyor. Duyguları izlemeye çalıştığımızda da izleyemezsek de duygular da artık bizim karakterimize dönüşüyor. Bu yüzden e, gittikçe daha güçlü bir şekilde karşımıza çıkıyor. Yani kafadan biz karakterimizi izlemeye çalışırsak çok büyük bir enerji gerekeceği için çok zorlanacağız veya bir duyguyu izlemeye çalışırsak çok zorlayacağız. Bu yüzden en ufak parçaya doğru gelip en alttan başlayıp yavaş yavaş aşındırarak gitmeye çalışacağız. Nefesimizi izleme kısmına değinirsek, kendinizi izleme uygulamalarından bahsedeceğiz demiştik. Birinci bölümde nefes izleme, burada bedenimizi izlemek, yani hareketlerimizi izlemek, doğayı ve çevreyi izlemek ve insanları izlemek. Bunlar bizim enerji toplama uygulamalarımız ilk bölümdeki. Bunları iyi oturtabilirsek kafamızda bunlardan sonra düşünceleri izlemeye geçeceğiz ve o biraz daha zor bir kısım olacak. O yüzden önce kolay kısımdan en alttan başlamaya çalışacağız. Nefesimizi izlemek, hareketlerimizi izlemek, doğayı ve çevreyi izlemek, insanları izlemek. Şimdi nefesten başlayalım. Şimdi derin bir nefes aldık ve verdik. Acaba kaçımız günlük hayatımızda nefes alışverişimize odaklanıyor veya dikkat ediyor? Belki de birçoğumuz bunu hiç önemsemiyoruz. Ama her şeyin buradan başladığını söylemiştim demin.
Bu en basit izleme uygulaması aslında bizim için ve e, bunu çok zormuş gibi işte meditasyon adı altında veya çok böyle işte nefes izlememiz çok önemli, nefes koçları, işte nefes eğitimi vesaire çok abartılan bir durum olsa da bizim uygulamalarımızda aslında en basit uygulama nefesi izlemek. Çünkü bizim yaptığımız şey bunlardan farklı olarak sadece izlemekti hatırlıyorsanız. Bizim burada e, yani bir gün içerisinde yani yarım saate kadar nefes izleme ilk başlarda yani en azından zaman ayırabilirsek çok güzel olacak. Uyku düzenimiz ve ruh sağlığımız açısından da nefesimizi izlemek bize çok iyi gelecektir. En temel eğitim burada nefesi izlemek ilk uygulamalardan başladığımızda. Şimdi nefesimizi nasıl izlemeliyiz? Burada rahat dik bir şekilde oturmak çok önemli. Omurgamızın dik olması gerekiyor. Daha sonra düzenli ve heyecansız bir solunum olana kadar, yani gayet basit ve sıradan, kendiliğinden bir solunum mekanizması başlayana kadar sakinleşip dikkatimizi toplamamız önemli ilk aşamada. Burada bir şeye odaklanabiliriz. Ee, daha çok mum alevine odaklanan uygulamalar anlatmıştım daha önceki eğitimlerde. Evet ya, bir mum alevine odaklanabiliriz. Bunun daha başarılı olduğunu birçok uygulamada gördük. Burada sessiz ve rahat olacağımız bir ortam olmalı. Kimsenin bizi rahatsız etmeyeceği. Burada kendimizi izleme bölümünde olduğumuzu unutmayalım. Her zamanki gibi işte burada dikkat etmemiz gereken şey sadece izlemek, yani müdahale etmemek. Şimdi burada rahat giyinmek, işte duşunu almış olmak, daha temiz olmak vesaire, boşaltım faaliyetlerini tamamlamış olmak, gevşemiş olmak, bunların hepsi ekstradan bizim için daha önemli. Böyle olmak nefesi izlemek için daha hazır hale gelmemizi sağlıyor. Burada dilimizin düz olması, bu da önemli. Yani dilimizi fazla oynatmamaya çalışacağız. Hatta hiç oynamamaya çalışacağız. Çünkü burada ilk anlattığım işte mum aleviyle izleme olayı, mumu odaklanarak izleme vardı ama burada sadece nefes uygulamalarımızda derin izleme yöntemine de değine-, değineceğiz. Şimdi nesne yardımıyla izlemek daha basit demiştim. Mesela mum, mum alevine gözlerimiz yarı açık, hafif kısık şekilde bakmamız, beş dakika sonra da işte gözlerimizi kapatıp bu mum alevini gözümüzde canlandırmaya çalış-, çalışabiliriz. Bir süre muma baktığımızı düşünün. Gözlerimizi kapadığımızda hala mum alevinin görüntüsü bir süre daha devam edecektir. Burada mum alevine şekil vermeye çalışacağız. Bunu sokak lambalarında da aslında olur. Gözümüzü kapattığımızda böyle hala kayarak gözümüzün önünden devam ettiğini görmüşüzdür. Bunun gibi düşünün. Burada görmeye devam ediyoruz ve burada amacımız aleve çeşitli şekiller verip kontrol edebilmeye çalışacağız. Gözümüzü kapattığımızda oluşan alevin, ışığın oluşturduğu görüntüyü gözümüz kapalıyken işte istediğimiz şekle sokmaya çalışacağız. İşte alevi kuş haline getirebiliriz. Alev uçuyor, bir şeye benziyor, havalanıyor veya hareket ettirmeye çalışmamız ilk başta güzel olabilir.
Burada tabii e, burada ayna, aynayı da kullandığımız uygulamalar olmuştu, daha önce anlatmıştım. Yansıyan bir nesneye odaklanabiliriz. İşte camı, cama odaklanabiliriz vesaire. Burada aynı mantık var. Gözlerimizin yarı kapalı olup gözlerimizi sonra bir süre sonra kapattığımızda o görüntüyü tekrar devam edip o görüntüyü hareketlendirmek. Burada yine anda kalıyoruz aslında. Her zaman amacımız anda kalmak. Şimdi burada bu uygulamayı bir süre gerçekleştirdikten sonra etrafın bulutlanmaya başlandığını, buğulandığını göreceğiz. Bazı görsel algılarımızda değişiklikler olacak. Gözlerimizi kapatma süremizi net olarak söylemiyorum. Herkes de farklı olabilir. Burada içimizde bir huzur, gereksiz bir içimizde çekilme, işte özellikle solar plexus denen karın, göbek etrafındaki hafif gıdıklanmalar, çekilmeler, bunlar bizim enerji akışımızın olduğunu gösterecek. Uygulama esnasında yani burnumuzdan nefes alıp vermemiz daha hoş olacaktır. Çünkü diyaframı kullanacağız burada. Ağzımızdan değil de burnumuzdan nefes almaya çalışacağız. Burada bu şekilde değil de burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan nefes veriyoruz. Şimdi burada e, en önemli şey bizim burada nefesimize odaklanırken nefesimize müdahale etmememiz. Yani burada çok çok ama çok önemli olan bir şey şu. Biz nefesimizi hızlı almaya veya yavaş almaya, daha derin almaya çalışmayacağız. Nefesi zaten alıyoruz şu anda gördüğünüz gibi. Normal konuşurken de şu anda ben nefes alıyorum. Ya burada nefes alırken nefesimizi dışarıdan, o kamerayı hatırlıyorsunuz, tarafsız bir gözle bakıp biz nefes olacağız. Nefesin yerine kendimizi koyacağız. Nefes olup içimize gireceğiz. Ve nefesim olup içimize dolaşacağız. Her hücremize değeceğiz, temas edeceğiz. Sonra tekrar dışarı çıkacağız. Burada bunu yaparken en önemlisi neydi? Müdahale etmemek. Yani nefesimizin hızına, nefesimizin yoğunluğuna odaklanmayacağız. Sadece aşamalara odaklanacağız. Burada birinci adımda burnumuzdan nefes aldık. Şu anda da gördüğünüz gibi müdahale etmiyorum. Nefesimizi aldıktan sonra nefesimizin yerine geçtiğimiz için artık sanki biz bir ışığız ve burnumuzdan içeriye giren ışığız artık. Burada içimize girdikten sonra dolaş, dolaştığımızı düşünüyoruz. Bir süre bekliyoruz. Bekledikten sonra nefes veriyoruz. Üçüncü aşamada. Sonra nefesimizi verdikten sonra da tekrar bekliyoruz. Tekrar etmek gerekirse önce nefes alıyoruz. Aldıktan sonra bekliyoruz. Nefesi veriyoruz ve verdikten sonra bekliyoruz. Dört aşamadan oluşuyor. Ve burada nefes aldım, bekledim. Nefesimi verdim, bekledim. Evet, bu kadar. Aslında çok basit gibi görünse de çok basit değil. Çünkü sürekli yine dışarıdan aklımıza düşüncelerin geleceğini, dikkatimizi dağıtmaya çalışan mekanizmalar olduğunu göreceğiz. Ve bunları gördüğümüzde yine gülümseyip nefes olup tekrar kendi içimize girmeye çalışacağız. Yüzdüğümüzü düşünün. Burnunuzdan içeriye yüzerek bir ışık olduğunuzu ve içine dolduğunuzu düşünün. Bu çok basit aslında gibi görünse de çok önemli bir uygulama bizim için. Nefesimizin hızına veya derin nefes almaya odaklanmıyoruz. Bu farklı uygulamalar da var, meditasyon gibi. Bizim yapmaya çalıştığımız şey bu değil, sadece izlemek.
Bu her gün yapmamız gereken bir uygulama. Özellikle de ya boş vakitlerimizde, akşam sakin zamanlarda ol-, olabilir. Tabii ki burada, burada dördüncü adımda, yani nefesi verdikten sonra ve bekledikten sonra, nefes verdikten sonra ve nefesi verdikten sonraki bekleme aşamasında çeşitli düşünceler aklımıza gelebilir. Ve geldiğinde de burada ben kendi içime doluyorum. Enerji olarak içime nefesim doluyor şeklinde kendimizi telkinlerde bulunmalıyız. Biz alıp verdiğimiz nefesiz. Nefesimiz bize ulaşacak, içimizdeki özümüze dolacak. Unutmayın, bu enerji gibi içimize dolduğunu hissetmemiz ve gülümsememiz çok önemli. Geçmişten bizim yani haberimiz olmadan gelen düşüncelere asla odaklanmamaya ve takılmamaya çalışalım. Fakat geliyorsa da dediğim gibi gülümseyip evet şu anda nefes olarak içime doluyorum, kendimi çalıştırıyorum o enerjiyle ve kendime odaklıyım. Yani anda kalmaya çalışıyoruz. Gördüğümüz gibi virüs zaten siz nefesinize odaklandığınızda bize düşünceler göndermesi daha zor olacak. Çünkü anda kalmaya çalıştığımız her adımda, daha önceki videoda çay içmeyi anlatmıştım. Şu ana odaklandığımız her durumda ki bir süre sonra uygulamalarda hep amacımız şu ana odaklanmak olacak. Çünkü şu an odaklandığımızda virüs bize daha güçsüz şekilde gelecek, müdahale edemeyecek ana odaklandığımız için. Şimdi burada gözlerimizi kapatıp her fırsatta bunu yapabiliriz. Yani bunu yapmamız için bir oturup sakin olmamız veya dinlenmemiz gerekmiyor aslında. Mesela bunu otobüste giderken veya araçtayken, tabii araç kullanırken yapmayalım ama bir, herhangi bir yerdeyken, uçaktayken vesaire, yani iki dakika durdum. Evet, gözlerimi hemen şöyle hafif kısıp, evet, içime nefes doluyor. Bekliyorum, veriyorum. Verdikten sonra bekliyorum. Bu ilk başta bize basit gibi görünse de bir süre sonra çok eğlenceli bir hal alacak. Ve gülümsememiz çok önemli. Çünkü ana odaklanıyoruz, içimize enerji doluyor. Ve bunu her fırsatta boş kaldığımız zamanlarda, yalnız kaldığımız zamanlarda düşünmek yerine, yani aklımıza düşüncelerin gelmesi yerine bunu tercih edebiliriz. Bu diğer uygulamalarımızın başlangıcında da kullanacağımız, yani bundan sonraki her uygulamada önce nefesi izleyip sonra diğerlerine geçeceğiz. Üçüncüye geldiğimizde de yine birinciyi izleyip, ikinciyi izleyip, yani nefes, hareketler, düşünceler, duygular şeklinde ilerliyordu. Önce nefesimizi, sonra düşüncelerimizi, sonra duygularımızı izleyeceğiz ve burada bedenimizi izleme kısmına şimdi değineceğim. Şimdi nefesimizden sonra ikinci aşamada artık fiziksel olarak kendi bedenimize de odaklanmalıyız. Çünkü bize ait olan her şeyi keşfetmek zorundayız. Çünkü kontrolün tamamen bizde olması gerekiyordu. Daha düşüncelere gelemedik farkındaysanız. Nefesimizi izleyemediğimiz nefesler hareketlerimize dönüşüyor. Burada kendimize dışarıdan bir gözle bakmak, bedenimizi izlemek kısmında çok önemli. Bedenimizin en küçük hareketleri, neye baktığımızı, attığımız adımı, neye dokunduğumuzu, yediğimizi, içtiğimizi, her şeyi izleyip dışarıdan tarafsız bir gözle, bir kamerayla şu anda yemek yiyor, yemek ağzımdan girdi, içime gidiyor, enerji olarak içime doluyor şeklinde bunu her şeye uyarlayabiliriz.
Burada yaptığımız her şeyi izlemek, müdahale etmemek aynı şekilde burada da geçerli. Yani anda kalarak, farkında ol- olarak yaşamanın bize verdiği mutluluğu tatmaya çalışacağız burada. Var olan bedenimizi bizim iznimiz olmadan yöneten virüse müdahale ediyoruz burada aslında. Bunu yaptığımız zaman yavaş yavaş enerjimizi arttırıp biz güçlü oluyoruz ve bize müdahale eden, düşünce gönderen virüse karşı bir tedbir alıyoruz. Şimdi bu uygulama gerçekten aslında zor bir uygulama. Çünkü bir süre sonra insan hani delirebilir yani. Ben şu anda ellerimi niye birbirine bağlıyorum? Mesela neden böyle oturmuyorum? Acaba böyle ellerimi bağlamayı ben mi istedim? Hayır, ben rahat oturmak isterim. Niye öyle isteyeyim ki? O zaman rahat oturayım, dik oturayım. Evet. Şu anda rahat oturuyorum. Ve şu anda kendi bedenime tarafsız bir gözle dışarıdan bir kameradan bakıyorum. Tabii ki bu zor şu anda. Yani bunu yapmamız ilk başlarda zor olacak ama bir süre sonra buradan çıkıp tamamen şu gözlerimin şurada olduğunu ve bana dışarıdan baktığını düşünün. Bunu başardığımızda bir süre sonra hep ellerimize, özellikle ellerimizin bir araya gelmesi mesela bizim isteğimiz dışında olan bir olay. Genelde bu çok başımıza geliyor. Mesela şu anda elimi buraya götürdüm, işte kaşındığı için vesaire. Hepsini izlediğimizde bir süre sonra delirecek gibi insan olabilir. Ya ben ne yapıyorum ya, bu böyle saçmalık mı olur? Ama bir süre sonra hareketlerin düşüncelere dönüştüğünü göreceksiniz. Burada size basit bir örnekle bunu anlatmak gerekirse, şu şekilde oturan, şöyle duran veya böyle duran bir insanın aklına gelecek olan düşünceyle rahat bir şekilde oturan insanın aklına gelecek olan düşünce çok farklı olacaktır. Zaten düşünceler aklımıza gelmeden önce sizin nefesinizden başlayıp nefesi kaçırıp hareketlere dönüşüp sizi sıkışık bir hareket pozisyonuna sokup ondan sonra size düşünce olarak geliyor. Eğer bu en baştan bu virüsün bu yaptığını kesebilirsek düşünce kısmına gelmeden engel ol- olmayabiliriz. Engel olmayı başarabiliriz. Burada gergin olmamızı özellikle izlememizi tavsiye ederim. Çünkü gergin olmayı hiç kimse istemeyip de gergin oluyordur. Neden ya dur şurada iki dakika gergin olayım demiyoruz. Demek ki bu da bizim kontrolümüz dışında olan bir şey. Burada gülümsemeyi unutmayalım. Bu düşünceleri izlemede zaten çok fazla değineceğim buna. Aslında biz dik bir şekilde, rahat bir şekilde oturmak isterken neden sürekli olarak kendimizi geriyoruz veya acele ediyoruz? Bunu hayatımızdaki her şeye uyarlayabiliriz. Mesela yürürken neden hızlı yürüyoruz? Veya neden acele ediyoruz? Acele etmeyi ben mi istedim? Bir yerime yetişeceğim. Yok, hayır. O zaman neden hızlı yürüyorum? Hızlı yürümeyi ben istemediysem bunu başka bir şey yapıyor. Evet. Sizi acele ettirip, acele ettirdikten sonra gerip, gerdikten sonra biriyle tartışmaya zorlayabilir mesela. Hep en baştaki, ilk başlayan kıvılcımı yakalamamız lazım. Bir anda, burada mesela bizim bir uygulamamız vardı. Daha önceki eğitimde bunları çok değinmiştim.
Bir anda yolda yürürken duruyoruz. Bildiğin duruyoruz yani. Pat diye birden durduk. Durup o anda şu anda ne yapıyorum? Ben şu anda yürüyorum. Niye hızlı yürüyorum veya nereye yürüyorum? Amacım ne? Olay ne? Bunları sorgulamamız da çok önemli. Anda kalmak açısından. Bunu düzenli olarak hayatımıza nefesle birlikte kendimizi, bedenimizi izlemek ve çevreyi izlemek. Özellikle burada bizim için şimdi ikinci aşamada çevreyi izlemek de devreye girdi. Bunları gündelik hayatımıza uyarladığımızda kısa kısa uygulamalarla belki gün içinde beş dakika, on dakika bir süre sonra bu oyun çok eğlenceli hale geldiğinde daha da ilerletebiliriz. Ve anda kalmamız artacak, enerjimiz artacak ve enerjimiz arttıkça da amacımız dediğim gibi farkındalığı tamamladıktan sonra ikinci bölümde düşüncelerimizle gerçekleştireceğimiz, hayatımıza uyarlayacağımız isteklerimize odaklanmak olacak. Tabii bunun için önce ilk kısmı halletmemiz gerekiyordu. İlk kısmı hallederken de izleme, izleme uygulamaları bizim için çok önemli. Enerjimiz yetmediği için düşüncelere müdahale edemiyoruz çünkü. Enerji toplamamızın da en kolay yolu izleme uygulamaları. Şimdi burada e, yolda yürürken birden durmayı size örnek verdim. Burada bizim başka bir uygulamamız daha vardı. Ayna uygulaması. Sabah ilk uyandığımızda aynaya bakıyoruz. Genelde yani bunu zaten yapıyoruzdur. Aynaya bakıp yüzümüzü yıkayıp işte dişimizi fırçalayıp vesaire. Fakat burada ilk uyandığımızda sebepsiz bir gerginlik olduğunu belki birçoğunuz fark etmişsinizdir. Yüzümüzde garip bir ifade vardır. İşte uyandım, aynaya bakıyorum ve sanki hemen başlıyor. Mekanizma hemen devreye girip bizi o anda uyandığımız andan itibaren düşüncelerimizi saptırmaya başlıyor ve hatta şöyle derler ya, ya daha yeni uyandım işte çok gerginim. Sabah ilk uyandığımda açım vesaire. Bunlar hep mesela gündelik hayatta karşımıza çıkan şeyler. Peki bu pis bir gülümseme ifadesi sabah uyandığımızda bize ait olmayan bu gülümsemeyi değiştirebilir miyiz? Aynaya bakıyorum. Aynaya bakmayı ben mi istedim? Evet, şu anda aynaya bakıyorum. Aynaya bakmayı ben istedim. Uykudan uyanmayı ben mi istedim? Evet, uykudan uyanmayı ben istedim. Peki uyandım. Niçin uyandım? İşe gitmek için. Peki niye işe gidiyorum? Bakın bunların hepsini kendi isteğimizle bu cümleleri kuruyorum. Ama aradan hep bize girmeye çalışacak. Çünkü sabah çok güçlü. Bu mekanizma sabah bize saldırırken çok güçlü oluyor. İşe gitmeyi ben mi istedim? Yoksa çalışmak zorunda olduğum için mi gidiyorum? Bakın kendimize ait düşüncelerimize bile müdahale etmeye çalışıyor. Evet, sen işe gitmek zorundasın. Böyle hayat mı olur? İşte neden böyle oldu? Hayır, ben işe gitmeyi neden istiyorum? Bu sorunun cevabını gerçekten vermeliyim. Çalışmayı istiyorum. Ya çalışmak zorundayım. Para kazanmak zorundayım. Bakın hemen geliyor. Burada bu değil. Benim amacım hayatımı istediğim şekilde kontrol etmek. İşe gidip, çalışıp, belli bir noktaya gelip insanlara faydalı olmak. Bakın hemen işin içinden çıkabiliyorum. Çünkü bunlar bana ait olan düşünceler. Ama ben bunlara odaklanmazsam, ben bunlara dikkat etmezsem hemen beni gerecek. İşte sabah trafiği, stresi, işe gideceğim, uyandım, geç kaldım vesaire bunları sokup bütün günümüz zaten bu şekilde başladığı için de bütün günümüzü zehir edecek kısacası ve bütün kontrolü o eline alacak. Evet, ben size ne yaptığımı anlatayım. Daha önce de bunlara değinmiştim.
Günaydın. Aynaya bakıyorum ve günaydın diyorum. Evet, yine işinin başındasın. Kolay gelsin. Yine beni yoldan çıkarıp beni gereceksin, beni sinirlendireceksin biliyorum. Ama gün boyunca bana düşünceler gönderip benim enerjimi almaya çalışacaksın ve ben her seferinde seni yeneceğim. Çünkü benim enerjimi sen ememeyeceksin. Ben farkında olacağım ve ben senin enerjini emeceğim. Seni izleyip yakalayacağım. Elimden geldiğince. Yakalayamazsam da yakalayamam, yakalayamamam gerekiyordu demek ki. Demek ki bugün böyle olması gerekiyordu. Yarın daha fazla yakalamam gerekiyordu. Her seferinde işin içinden çıkacak cümleler kurun. Eğer bir süre pes etmezseniz gerçekten göreceksiniz. İçinizde tarifsiz bir huzur oluşacak. Farkındalık zaten tanım olarak buydu. İçimizde tarifsiz bir huzurun oluşması. Çok bir anda gereksiz bir gülümseme, içimizde oluşan bir gereksiz bir kıpırdanmalar göreceğiz. Hırsızı hatırlayalım. Aynaya bakıyorduk. Aynadan hırsızın eve girdiğini görüyorduk. Ve hırsızı hırsıza müdahale edersek belki hırsız bizi yaralayacaktı. Ama biz onu aynadan onun girdiğini gördüğünü görmemizi istiyoruz. Evet, seni yakaladım. Aynadan göz göze geldik ve sen benim gördüğümü gördüğün için hemen geri kaçtın. İşte amacımız buydu. Müdahale etmek değil. Sadece gördüğümüzü göstermek, farkında olduğumuzu göstermek. Bu çok önemli bizim için. Müdahale etmemek çok önemli. Tarafsız bir gözle sadece izleyeceğiz. Hiçbir şeyi değiştirmeye çalışmayacağız. Günümüzün içerisinde nasıl yaşıyorsak yine öyle yaşayacağız. Sadece izleyerek ve kendi kararlarımızı verdiğimizi görmemiz için bunu yapıyoruz. Ya da kararları bizim yerimize başka bir mekanizmanın verdiğini de görmek için yapıyoruz. Farkında olmak için amacımız bu. Farkında olmaya çalışmamızın sebebi bu. Yakalamak. Şimdi ben onun acizliğini gördüm. Aynadan onu yakaladım. Şimdi ben de görevimin başındayım ve sen bana saldırmaya, görevini yapmaya devam et. Ben de seni kontrol etmeye devam edeyim. Bu bu şekilde bir oyun şeklinde devam edecek. Eğer beni kontrol etmeyi başarırsan hiçbir zaman üzülmeyeceğim. Çünkü senden enerjimi geri almayı çok iyi bileceğim. Sen zor olanı yaptığını sanıyorsun ama bence benim işim sana göre çok daha kolay. Sen beni zorladığını sansan da ben sana sadece gülümseyerek seni her yakaladığımda enerjimi daha da yükselteceğim. Şimdi işte bu farkındalık, yüzümü yıkarken bile her şeyde bunu kullanabilirim. Yüzümü yıkarken sular yüzüme değiyor. Evet ve o değdiğinde bana enerji veriyor. Benim içime doluyor. Her, her şeye ana odaklanarak bunu yapabilirim. Ve her seferinde gülümseyerek inadına kahvaltıda işte beni yine germeye çalışıyorsun. Bir şeyler yiyip içerken beni germeye çalışıyorsun. Ama ben her seferinde seni yakalıyorum ve gülümsüyorum. Her gülümsediğimde anda kalıyorum. Her gülümsediğimde bunu başarıyorum. Ekmeğe dokunuyorum, gülümsüyorum. Çay bardağına dokunuyorum, gülümsüyorum. Her seferinde bunu tekrar ediyorum. İçime dolan hava, nefesimi izlemeye zaten arada bir devam ediyordum. Çok sık sıkıştığınızda hemen nefesinize odaklanın. Pat, hemen bir anda o düşünceler duracak.
Evet. Bir süre sonra bunları zaten kendiliğinden yapıyor olacaksınız. Bu diş fırçalama uygulaması vardı. Bununla ilgili anlatmıştım. yirmi dokuz gün sonra dişini hep aynı saatte sabah yediyi beş geçe fırçalayan birisi yirmi dokuz gün sonra kendiliğinden bunu yapmaya başlıyor ve bunu yaparken bir enerji harcamıyor. Bir bakmış yapıyor. Aynı şekilde bu uygulamalar da eğer devam edebilirsek, yani bir ay sonra vesaire artık ne kadar zaman alacaksa bir süre sonra kendi kendine hayatımızın bir parçası olacak. Şimdi burada hiçbirimiz zaten gergin veya sinirli olmayı istemiyoruz. Daha önce hep bunu anlatmaya çalıştım. Hangimiz ya dur iki dakika şurada moralimi bozayım, iki dakika sinirleneyim, şu insanlarla kavga edeyim deriz ki böyle bir şey demeyiz yani. Eğer kendimizi izleme uygulamalarıyla kontrol edersek gün içerisinde bunlar zaten hiçbir zaman gerçekleşmeyecek. Evet, bu söylediğim şeyler şu anda size hikaye gibi geliyor olabilir ama lütfen deneyin. Denediğinizde çok basit olarak bile başlasanız bu mutluluğu yaşadığınızda hoşunuza gidecek ve bunu daha çok yapmak isteyeceksiniz. Evet, ben her seferindeki gibi sakinim ve acelem yok. Güne güzel bir kahvaltıyla başlıyorum. İçtiğim çay bardağına bakıyorum ve çay içime doluyor. Buradan gidiyor, enerji olarak içime dağılıyor. Şu anda anı yaşayarak, her şeyi hissederek, nefesimin içeri girmesi, yediklerimi, içtiklerimi vesaire her şeye odaklanarak bunu yapıyorum ve bunu yaptığımda zaten yediğim içtiğim şeylere de dikkat ettiğinizi göreceksiniz. Bir süre sonra hepsine teşekkür edip teşekkür ederim. Onlar bana yardım ediyor. İçim enerji olarak duruyor. Yediklerim sayesinde kafam çalışıyor ve düşünüyorum. Ama kendi isteğimle düşünüyorum. Ama o da bunu kullanıyor. Ama ben onu yakalıyorum her seferinde. Bir süre sonra kıyafetlerimi giyiyorum. Ve kıyafetlerimi giyerken de yine teşekkür ediyorum. Giydiğim kıyafetlere odaklanıyorum. Üzerime tam olmasına veya istediğim gibi olmasına, temiz olmasına. Bir süre sonra çevreyi izleme uygulamalarını ilerletiyoruz. Otobüse bindiğimizi varsayalım veya metroya bindiğimizi varsayalım. Otobüsteki insanların hepsinin suratının asık olduğuna lütfen dikkat edin. Metrodaki veya. İnsanların hepsi gergin, hepsi stres içerisinde. Siz sadece gülümsüyorsunuz. Arada kendinizin ne kadar farklı olduğunu bir düşünün, bir hayal edin. Trafiğin sıkışık olmasına teşekkür ediyorum. İyi ki de trafik sıkışık ya. Trafik sıkışık olmasaydı belki de kaza olacaktı. Belki de bilmediğim bir şey olacaktı. Veya sıkışık olması benim bir yere gitmeme, geç kalmama sebebiyet verdi ve geç kaldığım için başıma gelecek bir olay gerçekleşmedi ve daha iyi bir olay gerçekleşti. Her şey olabilir. Burada önemli olan benim ana odaklanmam. Ana odaklanmak için de gülümsemek çok önemliydi. Peki ya trafik sıkışık diyelim ya. Ben trafiğin sıkışık olmasına yapabileceğim bir şey yok ki zaten. Neden buna sinirleneyim ki? Çok komik değil mi bu aslında? Ama burada bu zihnimde bu düşünceleri oluşturmasının sebebi onun görevinin o olması. Ve siz görevini yapan birine zaten kızamazsınız. Sadece gülebilirsiniz. Şimdi ayaklarım yere değiyor. Yere basıyorum. Attığım her adımı izlemeye çalışıyorum. Ben tam olması gerektiği gibiyim. Hiçbir eksiğim veya fazlam yok. Farkındayım ve gülümsüyorum. Tüm tedbirleri aldım. Kameraları kontrol ediyorum. Kendime dışarıdan bakmaları, nefesimi, her şeyi, bedenimi vesaire. Artık tuzağa düşmüyorum. Tuzağa düşersem de yine güleceğim. Çünkü benim yakalamama bir fırsat daha vermiş olacaksın.
İstediğim her şey istediğim şekilde oluşuyor ve ben bunların hepsini görerek izliyorum. Tüm olumsuzlukları istemediğim sürece zaten görmeyeceğim. Zihnimde yer kaplamalarına engel olabilirim. Şimdi burada şöyle bir örnek vardı. İşte insanlar aynaya baktığında ya işte saçımın şurası dökülmüş, artık saçım dökülüyor şeklinde tepkiler veriyor. Burada, burada bile aslında kafamıza girdiğini göreceksiniz. Hiç kimse demiyor ya benim buralarda saçım var ne kadar güzel demiyor. Hep olmayana odaklanıyor. Çünkü mekanizma bizi bu şekilde yönlendirmiş. Buna o kadar alışmışız ki bir süre sonra yüzümdeki sivilcelerin izleyip onlara kızıyorum. Aslında sivilcelerin çıkmasının sebebi karaciğerimdeki rahatsızlıklardan dolayı dışarıya atmak. Aslında bu iyi bir şey. Ama ben bunu o şekilde görmeyip ya işte yüzümde sivilceler çıkmış şeklinde de görebiliyorum. Aslında her şey bizim yorumlarımıza bağlıymış, değil mi? Düşünceleri izlemekte bu yorumlara daha çok odaklanacağız. Bir sonraki aşamada size doğayı ve çevreyi izleme uygulamalarını anlatacağım. Doğayı ve çevreyi izleme uygulamaları bizim enerji toplamamız için çok önemli gündelik uygulamalar olacak. Buraya kadar geldiğim yerleri gündelik hayatınıza uyarlamanızı rica ediyorum. Çünkü bunlar gerçekten çok önemli. Komik gibi, basit gibi görünse de bunları sürekli tekrar ettiğinizde bir süre sonra gerçekten işin eğlencesine siz de alışacaksınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.